Doğu Türkistan'da Uygur Türk'ü iki eski hükümet görevlisi ayrılıkçı faaliyetlerde bulunduğu öne sürülerek idam cezasına çarptırıldı. Çin hükümetinin internet sitesinde salı günü yapılan açıklamada Sincan Adalet Departmanı eski başkanı Şiars Bavudun ve Sincan Eğitim Departmanı eski direktörü Sattar Savut'a ülkeyi bölmeye çalışma suçu nedeniyle 2 yıl ertelemeli olarak idam cezası verildiği açıklandı. Sincan Yüksek Halk Mahkemesi Başkan Yardımcısı bir basın toplantısında Bavudun'un ülke yönetimine karşı bir terör örgütüyle komplo kurduğunu, rüşvet aldığını ve ayrılıkçı faaliyetlerde bulunduğunu söyledi. Devlet Haber Ajansı Xinhua, Bavudun'un Birleşmiş Milletler tarafından terör örgütü olarak kabul edilen Doğu Türkistan İslami Hareketi'nin önemli bir üyesiyle 2003 yılında görüşüp işbirliği yapmaktan suçlu bulunduğunu yazdı. Sattar Savut'un ise etnik ayrılıkçı hareketlerde bulunmak, şiddet ve terör eylemlerine karışmak, Uygur dilinde aşırı dini içerikli yayınlar bulundurmak ve rüşvet suçlamasıyla aynı cezaya çarptırıldığı aktarıldı. Birleşmiş Milletler ve İnsan Hakları Örgütleri Doğu Türkistan'daki milyonlarca insanın zorla tutulduğu kamplarda Uygurlara yönelik işkence, tecavüz, hükümet lehine propaganda, işçi sömürüsü gibi birçok suçun işlendiğine dair somut kanıtların olduğunu belirtiyor. Son olarak ABD, Kanada ve Hollanda Çin'in Uygurlara yönelik uygulamalarını soykırım olarak tanıdığını açıkladı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Uygur Türkleri konusunda Çin Büyükelçiliği ile yaşanan polemiğe değinerek bizim herhangi bir ülkenin egemenliğiyle ilgili sorunumuz yok ama Çin'in egemenlik adı altında Uygur kardeşlerimize yaptığı zulümle ilgili çok büyük bir sorunumuz var dedi. Akşener Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Barın katliamı etiketini kullanarak Çin esaretine boyun eğmeyen Doğu Türkistanlı soydaşlarımızı anıyorum, uğradıkları zulümlere sessiz kalmayacağız demişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısında bu konuya değinen ve Çin'in Twitter üzerinden kendisini ve Mansur Yavaş'ı tehdit ettiğini söyleyen Akşener, bizim herhangi bir ülkenin egemenliğiyle ilgili sorunumuz yok ama Çin'in egemenlik adı altında Uygur kardeşlerimize yaptığı zulümle ilgili çok büyük bir sorunumuz var. Biz insan hakları diyoruz, adalet diyoruz. Biz Doğu Türkistan'daki Müslüman Türklerin namusuna uzanan eli, mabedine değen o eli çekin diyoruz. Biz Uygur kardeşlerimize uygulanan soykırımı durdurun diyoruz. Hadi buna da itiraz edin de görelim. Biz bu meseleyi sadece soydaşlarımız olduğu için değil, aynı zamanda bir insanlık sorunu olduğu için önemsiyoruz dedi. Büyükelçiliğin Twitter paylaşımını aktaran Akşener, Çin tarafı haklı karşılık verme hakkını saklı tutmaktadır ifadesi içinde birader buyur bekleriz, adresimiz bellidir. Perinçek'in patronu da aynı küçük ortak gibi çok kızmış. Perinçek'le iş tutanların hepsi aynı durumda demek. Herkes bize kızıyor diye konuştu.
ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Doğu Türkistan'da 5 yıl önce tutuklanan Uygur girişimci Ekber Asat'ın haksız yere hapis yattığını belirterek serbest bırakılması çağrısında bulundu. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada Ekber Asat'ın 5 yıl önce haksız şekilde tutuklandığını ifade ederek o da Sincan'da tutuklanan, hapse atılan ve ortadan kaybolan milyonlarca Uygur veya diğer azınlık mensuplardan biri. Çoğu toplama kamplarında tutuluyor. Çin Halk Cumhuriyeti'ni, onu ve haksız yere gözaltına alınan diğerlerini serbest bırakmaya çağırıyoruz dedi. Asad, ABD Dışişleri Bakanlığı'nın 2016'da düzenlediği Uluslararası Liderlik Programı'na katıldıktan sonra Çin'e dönmüş, daha sonra da ortadan kaybolmuştu. Asad'ın daha sonra tutuklandığı ortaya çıkmıştı. Asad'ın kız kardeşi Reyhan Asad, Haziran 2020'de eğitim gördüğü Harvard Üniversitesi'nde kardeşi için kampanya başlatmıştı. Nijerya'nın güneybatısındaki Osun eyaletinde iki Çinli madenci fidye için kaçırıldı. Ulusal basında çıkan haberlere göre henüz kimliği belirlenemeyen kişiler Osun eyaletine bağlı Okepa Itikan köyündeki bir altın madenine saldırı düzenledi. Saldırıda iki Çinli madenci kaçırıldı. Altın madeninde bulunan iki güvenlik görevlisi de yaralandı. Osun eyaletinde 2 ay önce silahlı kişilerin düzenlediği saldırıda 3 Çinli kaçırılmış, bir güvenlik görevlisi öldürülmüştü. Nijerya'nın birçok eyaletinde fidye için insan kaçırmanın cezası idam olsa da bu tarz olayların önüne geçilemiyor. Rusya'da Twitter'dan sonra TikTok'a para cezası kesildi. Moskova'daki bölge mahkemesi Çinli sosyal medya uygulaması TikTok'a 2 milyon 600 bin ruble yani yaklaşık 34 bin dolar ceza kesti. Çinli şirketin Rus resmi makamlarından gelen talepleri dikkate almadığı, Navalny yanlısı gösterilere katılım çağrısını içeren paylaşımları silmediği belirtildi.